Bilinmeyen bir bilgi. Turtwig, Toprağın kalbi, Sinnoh'un en saf doğa formu. Çünkü onun kabuğu sıradan bir kabuk değil, yaşayan bir toprak parçası. Her Turtwig'in sırtında mikroskobik canlılarla dolu bir ekosistem yaşar. Turtwig su içtikçe toprak canlanır, güçlenir ve sertleşir. Çoğu çimen Pokemon'u güneşle beslenir. Ama Turtwig hem ışığı emer hem de toprağın özünü. Evrimlerine bir hazırlık gibi sanki, değil mi? Kabuğunun altı asla görünmez. Kabuğu sonradan takılmamıştır. Aksine onun bir parçasıdır. Yani Turtwig toprak taşımıyordur. Toprağın ta kendisidir. Su içmezse başındaki yapraklar solar. Kabuğu çatlamaya başlar. Ormanı ve toprağı fiziksel değil ruh olarak da hisseder. Sinnoh başlangıç Pokemon'udur. Başlangıç Pokemon'ları içerisinde de en ağırıdır. Anime serisinde hem Ash'in hem de onun rakibi Paul'ün Pokemon olarak karşımıza çıktı. Turtwig dünyayı sırtında taşıyan bir kaplumbağa efsanesine dönüşmeden önceki filizlenme aşamasıdır.